Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch bulaşık makinesi su akıtıyor şikayetine geldik. Yaptığımız kontrollerde tam şurada nokta kadar tırnağımın olduğu yerde delik tespit ettik. Bundan dolayı makinemiz şu noktadan dolayı, yani daha doğrusu şuradan delinmiş, buradan aşağıya su damlatıyor. Şimdi onu yaşımızla hem üstten hem alttan bu şekilde. Normalde bunun için komple kazanın değişmesi lazım ama çok pahalı olacağı için, o yenisi kadar fiyat çıkacağı için bu şekilde yapıştırıcıyla böyle aynı şekilde bir de alttan da yapacağız ki iyicene tutup sıkıntı yaratmasın. Öbür türlü dediğim gibi kazanın değişmesi lazım. O da yenisi kadar maalesef maliye çıkıyor. Çünkü komple gördüğünüz gibi iç havuz diye geçiyor kazan. O çok yüksek maliyetlerle çıktığı için bu şekilde devamlı böyle tamiratını yapıyoruz. Eğer sizin kazanınızda da bu şekilde delinme şikayeti varsa gelen ustaya bu şekilde tamiri yapması ile ilgili şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi çünkü yenisi çok pahalı. Bu şekilde biraz geniş çerçeveli yapıyoruz ki yarın öbür gün tekrar ona yakın yerden tekrar delinmesin diye. Yoksa istesek çok sadece deliğin olduğu yeri de yapabiliriz ama bu sefer yarın öbür gün tekrar yanından tekrar delebilir. Ondan kaynaklı bu şekilde yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bir gün boyunca müşterimiz cihazı kullanmayacak. Bu şekilde. Evet. Şimdi aynı şekilde.